Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak cuma günü temizlik yapmalı. Cuma günleri gusül yani boy abdesti insan almalı. Saç, tırnak, koltuk altı kılları ve kasık kıllarını tıraş etmelidir. Bunları tıraş ederek temizlemek müstehaptır ve sıhhat için gereklidir. on beş günde bir tıraş etmek caizdir. kırk günden fazla tıraş etmemek ise mekruhtur. Yine cuma günleri cuma namazından önce veya sonrası saçları tıraş etmek ve tırnak kesmek sünnettir. Namazdan sonra kesilmesi daha faziletlidir. Cuma günü kesemeyen bunları başka günde kesmelidir. Sonraki cuma günü kesmeyi beklememelidir. Tırnak kesmenin usulü: Ellerin tırnaklarını, ayakların tırnaklarını tırnaklarından önce kesmek müstahaptır. Tırnak kesmenin usulü şöyledir. Önce sağ elin şehadet parmağından başlayıp sonra sırasıyla orta parmağın, atsız parmağın, serçe parmağın, sonra da baş parmağın tırnağı kesilmelidir. Sonra sol elin serçe parmağından başlayıp sırası ile baş parmağın tırnaklarına kadar kesmelidir. Sonra sağ ayağın sırça parmağından başlayıp sırça parmakta bitirilmelidir. Sonra sol ayağın baş parmağından başlayıp sırça parmakta bitirmelidir. İmam-ı e, İmam-ı Nevevi ve İmam-ı Gazali bu konuda görüşlerini bizim tarif ettiğimiz şekilde buyurmuşlardır. Kesilen tırnakları yahut kılları ayak yoluna ya da yıkanacak mahalle atmak mekruhtur. Zira fukaha yani e, alimler bu mahallere atmaktan hastalık meydana geleceğini söylemişlerdir. Şira kitabında, kitabında denir ki kesilen tırnakları ve kılları gömmelidir. Zira sihirbazlar onlarla sihir yapabilirler. Şeytan o kesilen şeylerin üzerine oturur, gömmeyip atılsa da olabilir. Tırnağı dişlerle koparmayıp makasla kesmelidir. Zira dişlerle koparmak baras yani abras hastalığını meydana getirir. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki, cuma günü tırnaklarını kesen kimsenin parmaklarının uçları kabirde dağılmaz. Yine bir hadis-i şerifte buyuruluyor ki, bir kimse göz, baras ve cunun hastalıklarından emin olmak isterse tırnaklarını perşembe günü ikindiden sonra kessin. Hulasa ve Kadıhan kitaplarında da şöyle denir: Bir kimse tırnak kesmek yahut saç tıraş etmekte cuma gününü Tayin etse fukaha bu hususta şöyle bir görüş belirtiyorlar. Eğer o kimse cuma gününden başka günlerde caiz olduğunu bilip de uzun müddetle cuma gününe tehir ediyorsa mekruhtur. Zira tırnağı uzun olan kimsenin rızkı az olur. Eğer haddini tecavüz etmeyerek, yani tırnağı ve kılları pek uzamayarak sahih haberlere dayanarak ve teberrüken tehir ederse, yani ertelerse bu müstehaptır. Zira aleyhissalatu vesselam Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Bir kimse cuma gününde tırnaklarını kesse Cenab-ı Hak o kimseyi gelecek cumaya kadar ondan üç gün fazla olarak bütün belalardan korur. Evet sevgili canlar, bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.